Dostlarım merhabalar. Yeni bir Hayabusa videosuna hoş geldiniz diyelim. Ama bu videoda şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu oynadığım bir video. Ya kayıtlı tekrarını izleyeceğim. Sadece sizlere şey söylemek istiyorum. Bakın video efsane. Başta onu bir söyleyeyim. Hayvan gibi Hayabusa oynadım. Neyse oralara geçiyorum. Burada Van Van'la bir tartıştık. Orayı göstereceğim sizlere. O mu haklı, ben mi haklı? Yorumlarda yazmanızı istiyorum gerçekten. Ben onu düşünerek bir hareket yaptım ama arkadaş ergen çıktı, ana bacı küfür etti. <laughs> Neyse çok takmadım gerçi de sadece sizin yorumlarınızı merak ediyorum diyebilirim. Orası geldiğinde orayı söyleyeceğim. Ondan sonra müzik koyacağım devamını. Haberiniz olsun ama efsane bir video izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buralarda Hayabusa oynarken ben önce redden başlıyorum arkadaşlar. Seri seri hemen ormanlarımı alıyorum. Hemen mid'e gidecekmişin yok. O sana vuracakmış, o buna vuracakmış. Uğraşmıyorum abi. Direkt alıyorum redimi. Çarpımı erken atıyorum. Bilmiyorum burada öyle mi yapmıştım. Bak gittim çarpım döndü, onu da kestim. Burada temizinden kill aldık mı? Burada Johnson'a döndüm. Onu Harley kesiyordu sanırım. Onu da kesememişiz. Ama Harley onu kesmişti aynen. Burada Harley'e dönseydim Harley'i keserdik belki ama olmadı. Burada Harley yo. Matilda mı? Kim kimi kesti orada? Dur. Vama Clint'i kesmiş. Neyse biz devam edelim. Red'imizi aldık. Çarpımı erken atmıştım herhalde. Öyle hatırlıyorum. Genelde öyle yapıyorum çünkü. Bakıyorum midden biri basacak durumu yoksa atıyorum hemen çarpımı tekrar erken dönsün diye. Bekletmiyorum yani. Canı az 900 mesela 900 vuruyor ya, 900 canı kalsın da öyle atayım demiyorum. Direkt atıyorum. Hemen gelmişim. Mavimi aldım. Orada TF'yi kazandık. Bir asist. Güzel. Burada Alice'e girmiş miyim? Giremedim herhalde minyon yok diye. Bakalım. Çok da hatırlamıyorum ya. Bir iki günlük video. Kaydetmiştim. Bunu sizlere çekecektim zaten. Aynen burada kaçıyordu. Ben minyon girsin diye şey yaptım. Matilda erken girdi. Bu arada bu oyunu çok ciddi oynamazdım. Yalan konuşmayacağım. Bizim Matilda'mız Global 21 mi neydi? Van Van zaten öldü sürekli. Videoyu izlerken de anlayacaksınız. Bak buradaki şanssızlığa bak. Ghost'una ulti atıyorum. Minyonlarda kalıyor. Neyse. Matilda'mız Global 21'di arkadaşlar. Çocuğa ayıp olmasın diye yani zaten 4 kişi oynadık maçı. İzleyince anlayacaksınız. Tekrardan söylüyorum. Burada ormanda çalmışım. Çocuğa ayıp olmasın, global sıralaması düşmesin diye oynadım bu maçı. Yani ciddi sağlam bir şekilde 4 ve 6 attık diyebilirim.
O çocuğun bana küfretmeye başladığı yer gelsin. Amacımı söyleyeceğim. Çocuk neden küfrettiğini söyleyeceğim. Sonra müzik koyup devam edeceğiz videoya. Şu an 2 asistim var. Ayakkabıyı büyü direnci almışım. Karşıda çünkü 4 tane AP var. Ayakkabıyı çok stun olmadığı sürece saldırı hızı alıyorum. Orman itemimde 10 stack olmadan fulllemiyorum arkadaşlar. Önce umutsuzluk veya yeri deniz alıyorum. Gerideysem yeri deniz alıyorum önce, ucuz olduğu için. Eğer öndeysem umutsuzluk alıyorum. Sonra bir can çalma. Öyle devam ediyorum ama yine değişkenlik gösterebiliyor. Burada alta gank atıyorum. Buradan sonra tartışmıştık sanırım. Burada bir pusu atmışım. CC'yi güzel bir şekilde teklemişim. Burada Johnson'la karşılaşmışız. Merhaba kardeşim. Bu biraz şans olmuş. Onu da kesmişiz. Burada Clint kaçtı herhalde. Aha bak aynen bura. Bak burada diyorum ki ben farmı önden keselim. Adamları zaten kestik. Hem kulenin parasını alır hem kuleyi alır diyorum bak. Buradan sonra küfür edecek bu. Burada küfür etti daha doğrusu. Bak sen zaten buradan hayvan gibi para alıyorsun kardeşim. Benim amacım seni öne geçirmekti. Ya bu benim sorunum değil. Bak burada yazı yazdığı için öldü. Ondan sonra başladı ana avrat küfretmeye. Yani biraz takip etsen, Johnson'ın 4 olduğunu bilsen, öldüğünün farkındasın zaten. Gelmezsin yani. Gerek yok küfretmeye falan. Neyse olay böyle oldu. Ben onun farmını aldım kuleden para alsın veya kuleyi açsın diye. Ama o yanlış anladı olayı. Küfretti falan filan. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum gerçekten. Neyse. Arkadaşlar buradan sonrasına müzik koyuyorum. Çok sağlam bir maç izleyin. 2-0-2 başlamışız zaten. Kaç kilo almıştım ya? 18 miydi o? Öyle bir şeydi ama. Neyse izleyin arkadaşlar. Şöyle sesini de açayım ben size.
Ult is not ready. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.
Harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way.
Takımın bir kule yıktı.
Don't look behind your back.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Chase the light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows.
Takım arkadaşın katledildi.
Going harder, we are more than numbers, standing in the shade.
Kaplumbağaya saldır.
Going louder, we are all one color, standing in the way.
Beni bekle.
Join the army of the shadows.
2'de 2.
Join the army of the shadows.
Kaplumbağaya saldır.
Join the army of the shadows. Shadows, shadows.
Düşman kayıp.
Join the army of the shadows. Join the army of the shadows.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Going harder, we are more than numbers, standing in this way.
Takımın bir kule yıktı.
Going louder, we are all one color, standing in the way.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Yakında dirilecek. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Turn it up.
Toplan buraya kadar. Düşman seri katile düşman katledildi. Buraya kadar. Efsanevi. Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Efsanevi.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and
Efsanevi. 2'de 2. 3'te 3. Lord'a saldır. Lord'a saldır. Battle spell in cooldown. Takım arkadaşın katledildi. Takımın Lord'u katletti.
finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Takımın bir kule yıktı.
We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Takımın bir kule yıktı.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Geri çekil.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Efsanevi.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Efsanevi.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Geri çekil. Geri çekil. Lord'a saldır. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Geri çekil. Lord yakında dirilecek. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Efsanevi. 2'de 2.
Takım arkadaşın katledildi. Lord'a saldır. Takımın lordu düşman katledildi. Efsanevi.
Invincible.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımız bu şekildeydi. Bayağı da iyi oynadığımı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi 32 kill'den sadece 11'ine katkısı olan bir Van Van'ımız var. Matilda da gerçi çok bir katkısı olmamış. Biraz biraz da demeyeyim hatta. Neyse demeyeceğim. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.